Arkadaşlar birazdan mor badem şekeri almaya gideceğiz. Şimdi de manzarayı izleyelim. Manzara çok güzelmiş. Evet, çünkü biz arkadaşlar bir türlü mor badem şekeri bulamadık da. Yani sen mızmız olduğun için. Neyse.
Evet.
Hava çok da serin hem de sıcak.
Hadi ya. Ben çanta mı?
Hey, dikkat et. Vay be, şöyle bir kollarımı açayım da rüzgar gitsin. <laughs> Üşüdüm, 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 üşüdüm. Sen hiç öyle yapamıyorsun. İstersen arkadaşlarımıza özel yeteneği göstereyim. Evet evet gösterelim. Hadi gel. Ay, ben de göstereceğim ama baba senin özel yeteneğin var, durun. İşte arkadaşlar. Neyse, biz Mardin'i çok sevdik. Mardin. Mardin. Neyse. Arkadaşlar biz mor badem şekeri bulduğumuzda videomuza devam edeceğiz. Görüşürüz.
Muah.